うわ Otur dayı otur. Geçmiş olsun. Sağ olasın paşam. Kaybın büyük mü be? Benim mesafemiz sağ olsun. kim kimsenin yok mu? Evlatlarımı hep de... ...şehit vermişim. Ah be dayı bak... ...devlet sana yardıma geldi. Ne istersin devletinden? Hiç şey istemiyoruz paşam. Biz yedi güvenle harp düşü bu Cemal yeniden bulmuş. O bize yetir. Üzülme dayı. Bu halin çaresine bakacağız. Anadolu'nun gururlu insanı bir daha kimseye muhtaç olmasın diye o günden sadece 6 ay sonra Atatürk'ün talimatıyla Anadolu Sigorta kuruldu. O günden bugüne tam 85 yıldır kaybetmek yok.